Masanın üstüne yatır hemen.
Şunu kaldırsana.
Abi, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Benim bir şeyim yok oğlum.
Bunların alınması lazım.
Tamam, hallediyorum.
Ali Rıza sen de evde ne kadar temiz havlu bez falan varsa hepsini getir.
Tamam. Ne yapayım?
Sen bacağı tampon yap. Kanamayı durdurmamız lazım. Ali Rıza sen tampon yapmaya devam et. Havlu. Bir tane trident versene.
Al.
Sen de bacağı temizle. Baskı yapmaya devam et Ali Rıza.
Ne çabuk gitti geldi ya. Füsun ne işin var senin burada?
Konuşabilir miyiz?
Şu an müsait değilim.
Öyle mi? Misafirin mi var içeride?
Füsun şu an müsait değilim dedim.
İnanamıyorum ben sana ya. Gerçekten. Bu yaptığını sana hiç yakıştıramıyorum. O içeridekine de bir çift lafım olacak zaten benim. Utanmıyor mu o buraya gelmeye?
Füsun. Füsun saçmalama, şu an hiç sırası değil.
Saçmalayan ben miyim Ali Rıza?
Ali Rıza sana gitmeni söylüyor. Niye hala burada durup kendini küçük duruma düşürüyorsun? Lütfen gider misin?
Sen benimle böyle konuşamazsın.
İstediğim gibi konuşurum. Ayrıca ben Ali Rıza kadar da kibar değilim. Lütfen bir daha rahatsız etme bizi.
Mert bir kere de aç oğlum şu telefonu. Hayırdır inşallah. Kim bu saatte? Geldim. Hoş geldin kızım. Kötü bir şey yoktur inşallah.
Aslında var Rukiye anne. Ali Rıza ile Halide. Hiçbir şey olmamış gibi Hasan abinin evinde beraber kalıyorlar.
Kızım arkadaş onlar yani iki yetişkin. Ben onlara nasıl davranacaklarını söyleyemem ki.
Zaten beni ilgilendirmiyor kim kimle ne yapıyor. Yerde kan lekesi gördüm ben Rukiye anne. Telaşlandım, sana haber vermek istedim.
Mert yanlarında mı peki?
Bilmiyorum ben. Beni içeri almadılar.
Tamam kızım tamam ben ilgilenirim. Sağ ol.
Tamam.
Anne ne oldu? Kimdi gelen? Yok bir şey kızım yatın hadi siz.
Malzemeleri nereden buldun?
Medikalci bir arkadaşı varmış Fatih'in, oradan hallettik.
Mert, orada daha ince uçlu bir pens olması lazım. Onu versene bana. Dikkat et.
Pardon ya.
Açma işimi, bir de onunla vakit kaybetmeyelim.
Ben halledeceğim.
Oğlum bir şey yok değil mi?
İyiyim anne, senin ne işin var burada?
Oğlum bu, bu lekeler ne? Sen bir şey mi saklıyorsun?
Allah'tan kemiğe denk gelmemiş, yoksa çıkaramazdım.
İyi bari.
Mert, sütür iğnelerini...
Anne, içerisi müsait değil anne.
Kızım ne oluyor burada? Kim bu adam?
Mert sütür iğnelerini versene, yarayı kapatmam lazım.
Oğlum sen mi vurdun bu adamı?
Yok anne. Anne benim için çok önemli. Bu adamın yaşaması lazım.
Mert acele et.
Tamam hallediyorum.
Bırak.
Hah, tamam.
Bırak ben hallederim. Geç.
Bacağa da bakmak lazım. Çok kan kaybediyor.
Ben halledeceğim. Tamam kızım.
Ali Rıza orada duracağına temiz su getir.
Tamam, getiriyorum.
Geri zekalılar.
Kimsin lan sen? İn aşağı.
Ah, aferin işte bu.
İn dedim in. Sıkarım kafana.
Lan benim ben. Benim oğlum benim.
Burak Bey, affedersiniz efendim, tanıyamadım.
Aferin tanıma. Buradan babam da girse tanıma. Kim gelirse baktın yabancı sık kafasına.
Tamam efendim.
Adın ne senin?
Şafak efendim.
Şafak mı?
Evet efendim.
Tam parola adı. Nereden geçiyoruz?
Buyurun efendim, ileriden. Toparlanın. Burak Bey geliyor. Buyurun efendim.
Kolay gelsin. Bu mu?
Evet efendim.
Bunlar?
Şoförler.
Tamam onlarla işim yok.
Oturun.
Bu şoförlere dikkat et. Onlar sıkıya gelemezler. Fıymaya çalışan olursa acıma.
Hiç merak etmeyin efendim. Başlarından ayrılmıyoruz.
Ne yaptınız? Yemeğiniz, kumunuz tamam mı?
Her şeyimiz tam. Dolabımız full efendim.
Mahmut al oğlum, bitti bu.
Sağlam mı?
Para gözdür. Arpasını sağlam tuttuk mu sıkıntı çıkmaz. Bir an önce iş bitsin de eve gideyim derdinde. O yüzden nefes almadan çalışıyor.
Güzel. Usta kolay gelsin. Şu iş bitsin sana büyük indireceğim.
Sana diyorum büyük indireceğim.
Sağ olun Burak Bey, teşekkür ederim. Sağ olun.
Devam. Şunu kapatın oğlum, adamın dikkati dağılmasın.
Kapatamayız efendim.
Niye?
Öyle çalışabiliyormuş.
Ha, kalsın kalsın. Ambiyansı nasıl istiyorsa öyle olsun.
Kızım, biraz dinlen sen. Ben beklerim, hadi. Kim bu adam Ali Rıza?
Tanımıyorum anne. Birilerinin elinden aldım. Benim için önemli şeyler biliyor.
Oğlum, ne yaptığını, kimlerle mücadele ettiğini bilmiyorum. Ama sadece şunu bilmeni istiyorum. Ben senin annenim. Her ne durumda olursa olsun, yüreğim de, kapım da sana hep açık. Hiç kapanmayacak.